Şimdi senin camını kıracağım. Allah Allah ekber, kaç. Ha geliyor, yürü git lan buradan. Bak çöp kutunun kapağını çaldım ha. Al bak, istiyor musun? Aha geliyor, kaç kaç. Aa, aa ben bir şey yapmadım abi. Ev senindir, istediğini yap, bana ne. Lan! Ne yapıyorsun oğlum? Ödüm patladı. Aa lan bizi aşağı doğru çekiyor bu süpürgesi. Hayır gelmeyeceğim lan, babaanneni çeksen. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben sirac güzel. Hello Neighbor'a başlıyoruz. Evet, mükemmel bir oyun. Ke e, evet e, kekolekko bir oyun. Nasıl bir oyun? Bilmiyorum nasıl bir oyun. Evet, o yüzden oynayacağız ve öğreneceğiz. Ve direkt başlıyoruz. Ve Hello Neighbor'a geldik. Bölümler falan filan var. Birinci bölümden başlıyoruz. Bu oyun bu noktadan başlasın mı? Başlatılsın kanka. Hadi ne olacak göreceğiz. Daha önce hiç oynamadım ama görmüştüm. İşte komşu falan filan var. Merhaba komşu demek zaten anlamda. Merhaba komşu. Ne olacak şimdi? Hikayeyi anlatıyor galiba. Niye koşuyorsun lan? Dın dın dın. Çok korkutucu bir müzikle. Diririri. Ne oldu şimdi? Oh. Şeyleri nasıl? Hareketleri biraz değişik. Biz topu almaya mı gideceğiz? Ne yapacağız? Tam topu almaya gidelim hadi. Gel lan buraya. Ne oluyor lan? Niye bu sefer şey geldi? Ne oluyor birader ha? Ne oluyor? Biri bağırıyor. Ve Aa, bak Çekolek orada bak. Ne yapıyorsun lan? Kimi tokatlıyorsun? Dın dın dın. Dın dın. Çok gizemli bir müzik. Aa bizi izliyormuş. Şerefsiz. Ağzına vuracağım oğlum senin. Ağzına vuracağım. Şuna bak. Ne biçim bir bağırma <laughs> sesi lan o. Adam kafayı yiyecek. Ne oldu, bu birini mi öldürüyor? Ne oluyor? Bizi gör. Ne oluyor lan bile, ağzına vurun bak seni. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Anahtar. E, bi- ne oldu daha demin ki bizim karaktere? Biz kurtarmaya mı çalışacağız? Ne yapacağız? Ve oha, ne oldu lan? Aa bak bu Kekolekko. Burası neresi? Burası bizim ev mi oluyor? Buraya giremiyoruz. O zaman bizim ev değil. Şimdi ne yapalım abi? Bu eve mi girmeye çalışacağız?
Bunları alıp atabiliyor muyuz? Ne yapabiliyoruz? Alıp atabiliyorduk galiba. Öyle görmüştüm. Oha, E'ye basınca mı çalışıyor? E'ye bastım, çalıştı. Neyse. Kapıyı açmaya çalışsam. Aha, açtım kapıyı. Ne oluyor lan? Shift'e basınca hızlı koşuyor. Kontrole basınca eğiliyor mu? Aynen. Şimdi abi önce evin etrafında şunları ben tutabiliyoruz diye görmüştüm. Neyse. Bu ne, komşunun arabası mı? Hadi arabasını binip gidelim. Hadi eve girelim, eve. Eve gireceğim. Hadi eve giriyoruz. Neredesin lan kekolek, ağzına vuracağım senin. Neredesin lan? Çık lan ortaya. Aa, kilitli burası. Abi ses geliyor. Televizyon çalıştıralım. Aha geliyor. Kaç kaç. Aa, aa ben bir şey yapmadım abi. Ev senindir. İstediğini yap, bana ne. Lan! Ne yapıyorsun oğlum? Ödüm patladı. Hadi gelsene lan buraya. Hadi gel buraya. Ensene vurayım mı senin? Aa, ananı. Terbiyesiz. Oğlum gel, senin ağzını vuracağım. Abi bu çalıştırdığımız çim biçici hala çalışıyor mu lan? Dur lan, çok ses çıkarıyorsun. Bunu ben elime alamıyor muyum? Öyle bir şey görmüştüm ben. Reis ben alıp başımı gidemiyor muyum mesela buralardan falan? Şimdi eve girelim. Oha ne biçim zıpladık lan. Wow. Camı kırabilir miyiz acaba? Camı kırmak istiyorum ben. Ne oluyor lan? Kaç kaç kaç, ağzına tüküreyim, kaç. Geliyor geliyor. Hadi gel lan. Elma mı fırlattı bize? Gel ağzına vururum Ersin. Amaç ne şimdi, biz kurtarmaya mı çalışacağız birini? Yoksa çatıya falan da çıkış var. Bir şeyleri alıp atmamız gerekmiyor mu? Ben her her hello neighbor. Ne oluyor lan? Ananı satayım, kaç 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 kaç. Hadi gel lan buraya. Buraya gelemiyor. Niye buraya gelemiyor? Ayağın yok mu? Ha bak burada, bak, ha orada. Aha galiba bir şeyi almayı başardım. Nasıl aldım lan? Bir şey alabildim. E'ye basıp tıklıyoruz galiba. Atmak için ne yapıyoruz? Ha geliyor. Yürü git lan buradan. Bak çöp kutunun kapağını çaldım ha. Al bak, istiyor musun? He, sağ tıkla da atıyoruz. Tamam, okey, çözdüm. E'ye basıp alıyoruz. Sağ tıkla atıyoruz. Tamam, güzel. Şimdi ben bu çöp kutusunu almak istiyorum. Nasıl? E'ye basıp alıyoruz, tamam. E'ye basıp tutup al, kapını atacağım onu. Al. Ben buraya çıkmak istiyorum. Lan lan yok yok. Buraya nasıl çıkabilirim? Acaba bunun üstüne çıkabilir miyim? Bunu buraya bıraksam. Bunun üstüne basılabilir mi? Basabiliyorum ve çıktım. Oha güzelmiş. E buradan çıkamıyorum. Ne anlamı var lan o zaman? Buraya atlamamız mı gerekiyor? Tamam buraya, oha buraya da atladım. Ha, gel bul lan beni şimdi keko. Ha, bulamayacaksın. Nerede? Ne oluyor lan?
Lan oğlum hayır. Aa lan bizi aşağı doğru çekiyor bu süpürgesi. Hayır gelmeyeceğim lan, babaanneni çeksen. Lan kurtarın lan beni buradan. Ha tamam gitti. Ne yapıyor lan bu? Ay kaçıyorum abi ben. Ben korkuyorum. Birader ben kaçıyorum. Hayırlı işler abicim. Hayır, kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi günler abicim. Ne bakıyorsun lan? Gelsene buraya. Ha ne oldu, gelemiyor musun? Al kafana, al al. Al, kullanırsın, lazım olur. Mesela şunu almak istiyorum. Şşt lan buraya bak. Keko al lan bunu. Ben yukarı çıkacağım. Eve gireyim mi? Tam burada bekliyoruz. Kontrolle basıp yürüyorum. Daha yavaş yürüyor galiba. Din din din. Bunu alalım, lazım olur. Burada neler var? Aa, burada da diğer toplar falan var. İçeri bakabiliyoruz. Ananı satayım. Geldi. Lan senin ben... Ne oldu lan? Ne yaptı bu bize? Bir yere mi attı? Nereye attı bu? Bunun, bunun evi bu. An ne diyorsun lan? Çıkar lan ağzına vurun bak seni. Oğlum bu bunun evine hiç benzemiyor lan burası. Ananı satayım, ne oluyor lan? Ne oluyor birader ya? Abi korku oyunu mu, ne oyunu? Abi polis molis mi geliyor? Memur bey buraya gelin. Ya ben bur Aa ben bunları çekerek kurtarabilir miyim? Buradan çekerek çıkaramıyorum. Ah zıpl niye ben bunun üstünden zıplayamıyorum? Ben normalde zıplayabiliyordum ama. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Camı camı kıramaz mıyım? Bak böyle bir exit yazıyor. E'ye basıp tamam. Ne oldu lan? Aa dışarı çıktık. Tamam. O nerede o keko? Terbiyesiz ya. Oğlum senin evin o kadar büyük değil. Nasıl o kadar büyük bir koridor vardı? Şimdi senin camını kıracağım. Allah Allah ekber. Kaç ananı satayım. Yürü git, yürü git. Korktum, korkuyorum, korkuyorum. Tamam tamam tamam. Lan sen caddenin karşısına geçemiyordun ama. Ama bu caddenin karşısına geçemiyordu güya. Ne olacak ama böyle ya, terbiyesiz. Ben buradan çıkacağım şimdi. Tamam. Aa ben burada yokum. Ben yokum.
Tamam ben, aa bu çöp kovası burada duruyormuş zaten. Hiç gerek yok aslında. Tamam. Çık buradan. Okey. Ya sen yürü git buradan birader ya. Buraya zıpladık. Ananı hayır ya, çok yanlış zıpladım. Gelme lan buraya. Ya hadi gel, hadi hadi, ne yapacaksın? Ya da gelme, istemiyorum, vazgeçtim. Abi oyunun müzikleri ya. Üf. Gelme lan buraya. Hadi gel. He, ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Dur, arabasına binebilir miyim acaba? Aa, arabasına, arabana ne oldu lan? Arabanı, arabanı çalacağım şimdi. Hadi arabasını çalalım. <laughs> Arabasının camını kırmak istiyorum ben. Aa şu şey topu. Görmüştüm ben bunu daha demin. Hikayeyi an ama alamıyoruz elimize. Niye alamıyoruz? Ben şunu alıyorum abicim. Arabasının camına atıyorum. A- al. Niye kırılmıyor lan? Evet, arabasının camı kırılmaz cammış. Biz acaba bunu evin etrafında koşarsak ne olur? Aa, cam açık. Bir şey aldım elime ama. Yavaş yavaş. Keko burada bir yerde. Burası niye açılmıyor? Ya ne biçim oyunsun sen ya? Ayakkabıyı aldım. Al, ayakkabının tekini bulamazsın artık. Kaç tane ayakkabısı var lan bunun? Biz anahtarı mı arayacağız acaba, kapının kilitli olduğu anahtarı? Orayı mı açmamız lazım? Kapı kilitledi ya bir tane. Ha, burayı açabiliyoruz. Kaç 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 kaçıyorum kaçıyorum ben. Tamam abicim, yok yok, görüşürüz. Güle güle, iyi günler. İyi günler, hayırlı işler. Biz oyunu kaydedemiyor muyuz? Şu bahçeden çıksam ben kaydedebilir miyim? Oyunu bölüm, tamam, oyunu kaydedelim ve videoyu bitirelim. Diğer yeni kayıt oluştur. Kayıt oluşturduk mu? Tam bölüm bir, yeni kayıt bir daha oluşturalım. Tam oluşturmuşuz. Geri geri geri. Tam. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Hello Neighbor gelmek istiyorsanız video like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ne yapacağımızı yorumlarda yazabilirsiniz. Ben ne yapacağımızı tam anlamadım yani. Kapıyı mı açacağız? Nasıl anahtarı falan filan alacağız? Evet. Ve görüşmek üzere. Bay bay.